Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir ara, ara, aranın ardından yeniden birlikteyiz. Bu videoyu çekme amacım cezalı bir e, video yaratmak. Cezalı video derken e, mesela acı biberi, yani bildiğimiz acıyı kaç saniye e, ağzımda tutabilirim onu hesaplayacağım. Diğer video, diğer kanallardaki arkadaşlarımızdan izlemişsinizdir belki. Bunda bir çay kaşığı olacak acı biber. Aslında acı, acıyı seviyor musun diye sorarsanız eğer, acıyı seviyorum. Ama bunu tek başıma yemeyi sevmiyorum. Mesela yani bir yemekte acı olursa tabi severim. Ama bunu al böyle aa diye ağzına sok derseniz işte o biraz zor olur yani. Herkes açısından zor olabilir. Bazıları böyle aa yer. Şimdi başlayalım. Atıyorum ağzıma. Az önce dediğim gibi bir çay kaşığı. Şu kadar. Arkadaşlar fenalık geçirebilirim. Çünkü bu benim e, halamdan geldi. Adıyaman'dan, yani bayağı bir acı. Bir kere daha denemiştim ben. Üf, nasıl yiyeceğim ben şimdi ya? <clears throat> Bari tuzu olsaydı. Tuzu seviyorum da geberirdim tuzla da. Bismillah.
Ah. Evet arkadaşlar, bayağı bir yandı ağzım. Bir yaklaşık bir yirmi saniye on beş saniye arası falan tuttum. Ben de sayamadım zaten. Şu anda hala yanıyor. Bu birinci bölüm arkadaşlar. İkinci bölüm elbette gelecek. Daha zorlarla gelecek tabi. Bu daha en kolayı. Ama bayağı yaktı ağzımı bu. Şu ağzımın biraz yanığı geçsin, biraz sohbet edelim. Sonra videoyu bitireceğiz. Çok fena yaktı ya. O attığım anda bir şey olmamıştı. Hani sanki ya konuşamıyorum. Dilim tutuldu ya. Attığım anda bir şey olmamıştı. Sanki böyle acı biber attım filan, hani normal sivri biber attım gibi geldi. Sonra bir anda bir baktım ağzımın ıslaklığıyla birlikte acı da ıslandı. Bu sefer dilim, damağım, her yerim ağrımaya başladı, acımaya. Ben de zaten o kadar iddialı değildim bu acı biber efendiyle. yirmi saniye. Bir dahaki ikinci videoda iddia koyarım, koyalım arkadaşlar. O iddiayı kazanınca da e, yorumlarda siz belirlersiniz. Hani acı biber ye, tarçındır, şudur, nanedir, baharattır, tuzdur. Arkadaşlar bu seri, yani bu cezalı oyunlar bir on bölüm sürsün istiyorum. Çünkü serimizde Max Payne'den bir de vlog'dan başka seriler yok. Ben cezalı bir de Max Payne bir de e, vloglar olsun istiyorum. Böyle hala yanıyor ağzım. Fenayım şu an ya. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video tam beş dakikalık oldu. beş dakika yirmi saniye yirmi bir. Arkadaşlar eğer ikinci videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.